Selam. Hava biraz kapalı bugün. Yine de güzel bir gün. Açan çiçeklerimiz var. Yeni çiçekler açtıkça birlikte olacağız demiştim. Onları göstermek istiyorum. Güller açık ara öndeler. Bunlar beyaz iri çardak gülleri. Begonvillerle aynı platforma sarıldılar. Şu an hava on sekiz derece. bir iki saat içerisinde de yağmur gözüküyor. Yağmur başlamadan evvel şöyle sizlere bu güzel gülleri göstereyim. Sabahın bütün güzellikleri bizimle. Kuş sesleri, kediciklerimiz, mis gibi açan çiçekler, horozlar da ötüyor. Öyle sanıyorum duyuluyordur sesleri. Bayağı güçlü. Şurada harika kıvrımları olan bir gülümüz var. Rengi de çok güzel. Ruby kırmızısı iri güllerimiz. Güzel güzel açtı, birçok da tomurcuğu var. Isparta gülü geçti. Bakayım şurada bir tane var. O geçenleri kesmem lazım.
En güzel kokan bu gülümüz. Isparta gülü. Tomurcukları var. Bu geçenleri kesiyorum. Biraz sonra o işlerle uğraşacağım. Yine sarı şeker burada. Ayağımın altında dolanıp duruyor. Şu kayısı rengi gülümüz. O kadar tatlı bir rengi var ki. Ne yazık ki bu güller çekimlerde tam renklerini yansıtamıyor. Bu da iri Bulgar gülleri. Çok çok büyük açıyorlar. Şu geçenleri keseceğiz. Şurada çok goncalı Türkiye'm gülleri var. Bunlar daha küçük açan güller. Ama birkaçı birlikte açtığı zaman çok güzel görünüyor. Şimdi burada da güller var. Onları da göstereyim. Turuncu alacalı gülümüz. Yine kırmızı güller. Ebruli görünüyor ama ebruli değil. Işıktan dolayı öyle görüyorsunuz. Sabah güneşi tam buraya vurduğu için böyle renkler ebruli görünüyor. Şurada bir gonca var. Çok güzel.
Sihirbaz gülü bir türlü renklenemedi. Sanırım toprağın yapısıyla alakalı. Böyle tek renkli olarak açtı. Aslında çok güzel renkleri olan alacalı bir gül. Duvarın kenarında da harika güllerimiz var. Henüz tam açmadılar ama renkleri belli oldu. Onları da görelim. Bu sarı gülümüz, diğeri de nefis bir turuncu. Kokulu pembe gülümüz geçti. Dikenleri yakaladı beni. Yine pembeler. Papatyalar bu saatlerde kapalı oluyor. Tütün yaseminleri açmaya başladı. Bunların da kokuları çok güzel.
Kokulu pembeden burada da var. Kırmızı çardak gülleri çok güzel açtı. Bakalım onları güzelce görüntüleyebilecek miyiz? Yaseminler geliyor. Konfedere yaseminleri bunlar. Birkaç günümüz var açmaları için. Kaymak ağacı da açmaya başladı. O da önümüzdeki günlerde tamamen çiçeklerle kaplı olacak. Bu yıl çok tomurcuk verdi. Bunlar hep tomurcukları. Şu an birkaç tane çiçeğini görüyorum. Evet, güllerde öncülük yapan lambada gülümüz. Tek kelimeyle muhteşem. Renk, form ve goncalarının çokluğu ile gerçekten harika bir gül. Yeri olan herkese tavsiye ederim. Mutlaka edinin. Açmalara doyamayan bir gül. Sayamıyorum, o kadar çok. Ve daha hepsi de açmadı. Şunların da açtığını düşünün. Ve geçenleri mutlaka alacağız.
Tomurcukları biraz daha koyu renkli. Burada sizlere göstermek istediğim yeni açan bir çiçeğimiz var. Mücevher çiçeği. Bu önce kapının girişindeki kaya bahçemizdeydi. Buraya taşıdım. Burada yayılmasını istedim. Hem gözümün önünde olsun hem de daha önce söylemiştim, oradan bir yol geçme olasılığı var. Bizden birkaç metre yer gidecek. Bunları garantiye almak istedim. Çok güzel yayılan, uzun süre çiçek açan harika bir bitki. Devamı da şu tarafta. Bakın onlar da açacak. Mücevher çiçeğini de tavsiye ediyorum. Bunun pembeleri de varmış. Ben rastlamadım. Çiçek serasından almıştım. Sadece sarısı vardı. Bulursam mutlaka alırım. Gelincik köşemiz. Sakeciğim. Bakın arılarımız da var. Kovanımız falan yok. Arılarımız diyorum, bahçemizdeki arılardan söz ediyorum. Burada arıcılıkla uğraşan komşularımız var. Çok zahmetli bir iş. Benim yapabileceğim bir şey değil. Zaman isteyen, emek isteyen bir iş. Ama bahçeme bol bol konuk arı geliyor.
Yoda. Bir tane. Şimdi burada açan çok güzel pembe güllerimiz var. Böyle iri iri açtılar. Ve filbahriler. O kadar zarif, o kadar güzel çiçekleri var ki. Burayı sevdiler. Daha önce birkaç kez bunların yerini değiştirdim. Nihayet ideal yeri buldum. Bakın yaprakları da çok güzel burada. Çiçekleri de muhteşem oldu. Doğru yeri bulmak lazım. Şöyle gülle birlikte aynı karede göstereyim. Klematisler bol bol açtılar. Kumru ötüyor. Arada görüntüye bir kuyruk girerse şaşırmayın. Yoda'nın kuyruğu. Yine gelincikler ve diğer klematisimiz. Çok güzel açtı. Tepede de var. Şöyle onu da göstereyim dönerek. Çok sevdiğim bir bitki. Biraz nazlı. Çünkü bu iklimin çiçeği değil. Ama yerini iyi seçerseniz, özenle nemlendirip sularsanız, nemi seviyor çünkü. Olabiliyor. Daha çok çeşitlerimiz vardı, pembeler vardı, çizgililer vardı. Sadece bunları koruyabildim. O kadar itina gösterdiğim halde.
Doğru yeri bulmak çok önemli klematis için de. Sanırım burası uygun. Narlar da çiçek açıyor. Bunlar ballıcalar. Kedilerden korumak için böyle üzerlerine teller koydum. Daha çok yayılmalarını umut ediyorum. Taç kaktüsleri de açıyor. Bunların devamı var. Hepsi bu şekilde tomurcuk verdi. Ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi şöyle güllerimizle hoşça kalın diyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın.